Tahtın gölgesinde Marduk'un meydan okuması. Evrenin sessizliğinde yıldızların bile fısıldamaya cesaret edemediği bir karar verildi. Göklerin tahtında oturan Anu, Tanrılar Meclisi'ni topladı. Dünya dedi, artık yalnızca insanlar için değil. Bizim izimiz, bizim adaletimiz orada hüküm sürecek. Anunnakiler soyu diz çöktü. Her birine yeryüzünden bir pay verilecekti. Enlil'e Mezopotamya, nehirlerin birleştiği bereketin beşiği. Enki'ye Mısır, Nil'in bilgeliğiyle akan topraklar. İnanna'ya İran, güzelliğin, tutkunun ve savaşın diyarı. Ninma'ya Sina Dağları, İnsan bedeninin biçimlendirildiği kutsal toprak. Anu düzeni sağlamıştı ya da öyle sandı. Çünkü bir tanrı sessizdi, Marduk. Sürgünden dönmüştü. Günahı affettirilmişti ama itibarı değil. Onun payına düşen yalnızlıktı. Ve yalnızlık bir tanrıyı da delirtebilirdi. Babil'in tozlu ufuklarına baktı. Bu şehir dedi, benim tanrılığımla aykıracak. Diğer Anunnakiler uyardı. Anu'nun emri kutsaldır. Marduk insanlara karışma. Ama Marduk gözlerinde bir başka ateş yandı. İnsanları gördü. Zayıf ama öğrenmeye aç. Onlara demirin sırrını fısıldadı. Ve o fısıltı kısa sürede çekiç seslerine dönüştü. İlk zırh, ilk kılıç, ilk ordu. Artık insan tanrıların bile korkacağı bir silaha sahipti. Enlil bunu duyduğunda öfkelendi. Bu düzenin sonu olur dedi. Ama Tanrı sustu. Çünkü biliyordu. Kader bir kez yazıldı mı tanrılar bile satır aralarını silemezdi. Marduk, Babil'in göbeğinde asma bahçelerini inşa ettirdi. Her taş kaybolmuş bir cennetin anısıydı. Her yaprak Enlil'e duyduğu kıskançlığın sembolü. Eğer Eden bana yasaklandıysa, dedi, ben Eden'imi yaratırım. Ve o gün tanrılar bile anladı. İsyan sadece gökten yere düşen bir melek hikayesi değildi. İsyan insanın damarlarına çoktan karışmıştı. Çünkü Marduk'un fısıldadığı o bilgi demirin sırrıydı. Ama aynı zamanda iktidarın da sırrıydı. Ve o günden sonra göklerin düzeni değişti. İnsan artık sadece dua eden değil, silah kuşanan bir varlıktı. Anu göklerden baktı, suskun kaldı. Enlil lanet etti, Enki ise sadece gülümsedi. Çünkü biliyordu, gerçek bilgi her zaman yasaklanmış olandır. Ve Babil'in asma bahçelerinde yükselen o ses hala yankılanır.
Tanrılar insanı yarattı ama sonunda insan tanrıları taklit etti. Gökyüzü, yeryüzünün devasa, çamurlu bir mezar taşıydı. Tufan, sadece insan bedenlerini değil, tanrıların kibrini de boğmuştu. Yıkımın bu dehşet verici sessizliği içinde Anunnaki gemilerinden indiler. Bitkin, aç ve bir nevi yenilmişlerdi. Göksel düzen yeniden kurulmuştu. Evet, ama zaferin tadı külden farksızdı. Enlil, eski kudretinden eser kalmamış bir öfkeyle diz çöktü, gözleri suyun temizleyebildiği o saf ve çıplak manzaraya takıldı. Onları biz sildik diye fısıldadı. Sesi rüzgarla dağılırken ama biz de silindik. Artık korkulacak bir tanrı değiliz. Biz sadece bir anıyız. O sırada Ninmah hacısı öfkesini bastırdı. Göğsündeki taşa gitti. Onların yaratıcısıydı. Gözleri çamurlu bir zirveye odaklandı. Orada tahtadan ilkel bir geminin gölgesi vardı. Enki'nin sırrı. Enki. Enlil kardeşim, ben onlara hayat verdim. Sana ise gerçeği. İnsan köle olmak için değil, bizim suretimizde, bizim kıvılcımımızla yaratıldı. Onları kurtaran benim gücüm değil, onların direnciydi. Ve o an kurtulan ortaya çıktı. Atrahasis ya da yeni adıyla Utnapiştim. Yorgun ve saygılıydı. Ancak diz çökmedi. Gözlerinde tanrıların gazabını görmüş ve hayata kalmış olmanın korkunç bilgisi parlıyordu. Omuzlarında sadece ailesinin tohumu değil, Baf'ın ruhu vardı. Tanrıların taklitini yapma arzusu. Ninmah ona baktı. Tufan bedenini temizledi ama zihnini asla silemedi. İşte lanet budur. Marduk'un mirası demirle değil, insanın ruhunu işlemiş bir fikirle taşındı. Eğer tanrılar ölebiliyorsa biz yenilerini yaratabiliriz. Kendi tanrımızı. O kurtulan çamurlu topraklarda durdu. Geriye dönüp devasa bomboşluk kütlesine baktı. Tanrılara değil, yıkılmış bir kuleye bakıyordu. Tanrılar yeryüzünden uzaklaşmaya karar verdiler. Yeniden göksel yuvalarına çekilirken yeryüzünün bir hediye bıraktılar. Ölümsüzlükten vazgeçiş.
Fakat yanıldılar. İnsan ömrünün kısaldığını görünce hızlı ve büyük eserler yaratma arzusuna kapıldı. Ölümsüzlüğünü bedende bulamayan insan onu eserlerinde, isimlerinde ve yeni mitlerinde aramaya başladı. Kendi krallarını göğün ve yerin hükümdarı olarak ilan ettiler. Kendi yasalarını tanrıların kanunu yerine koydular. Tanrıların taklidi başlamıştı. Ve Ninmah biliyordu ki insanlar yeni Babil inşa etmeye başladıklarında kuleyi yalnızca göğe ulaşmak için değil, göğü kendileri için aşağı çekmek için inşa edeceklerdi. Sular çekildi. Anunnaki'nin öfkesi dindiğinde geriye ne Babil'in gürültüsü kalmıştı ne de tanrıların o korkunç gölgesi. Dünya artık sessizdi, temizlenmişti. Ama Ninmah'ın da bildiği gibi su insanın üzerindeki çamuru silmişti ama içindeki o arzuyu söndürmemişti. Tanrılar göksel yuvalarını Nibiru'nun derin sessizliğine çevirdiler. Yeryüzündeki tahtlarını boş bıraktılar. İşte insanlığın en büyük sınavı o an başladı. Başımızı kaldırıp göğe baktık, orada kimseyi göremeyince o boşluğu kendimiz doldurmaya karar verdik. Tanrıların yokluğu tiranların doğumu demekti. Bir sonraki bölümde o boş tahtta oturmaya cüret eden ilk gölgeyle tanışacaksınız. Tanrı gibi yürüyen ama insan gibi ölenlerin hikayesi başlıyor. Uruk'un surlarına yükseliyor ve o surların ardında tanrılara meydan okuyan bir kral bekliyor. Tanrıların maskesini takanlar tanrılardan çok daha acımasız olacak. Bizim amacımız geçmişin mutlak doğrusunu iddia etmek değil. Antik insan inancına, korkularına ve tabletlerde kazıdığı o büyük sırlara ayna tutmaktır. Biz sadece tercümanız. Asıl hikaye tabletlerin kendisinde. Ve o tabletler şimdi bize şunu söylüyor. Tanrılar sahneden çekildi. Şimdi sahne kendini tanrı zanneden insanlarda. Gılgamış geliyor. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.